Merhaba değerli Yenigün izleyenleri. Bugün 1 Eylül Cuma, İzmir'de öne çıkan olayları sizler için derledik. Tunç Soyer adaylığa yeniden yeşil ışık yaktı. Ağrı Dernekleri Konfederasyonu Ege Bölgesi İzmir Başkanlığı'nı ziyaret eden Soyer, burada yaptığı açıklamada İzmir'i tekrar bir dünya kenti yaparak bu şehrin ürettiği refahın adli biçimde paylaşılmasını sağlayacak daha çok projemiz var dedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Buca'da trafikte seyir halindeyken başka bir sürücüyle tartışan ve ardından fiziksel saldırıda bulunan minibüs şoförüne para cezası uyguladı. Ayrıca şoförün şoför tanıtım kartının iptal edilmesi için de harekete geçti. İzmir'de yaşayan Muştu ailesi bir tatil firmasından satın aldıkları ve Türk parasıyla 300 bin lira masraf yaptıkları Meksika tatilinde hayatlarının şokunu yaşadı. Polis kontrol noktasında yaptırdıkları otel kaydının sahte olduğu gerekçesiyle sınır noktasında gözaltına alınan ve bir mahzene kapatılan aile daha sonra uçakla sınır dışı edilince firmaya dava açtı. İzmir'in Bornova ilçesinde ambalaj imalathanesinin en üst katında bulunan ayakkabı atölyesinde çıkan yangın, ekiplerin müdahalesi sonucu bitişiğindeki işyerlerine sıçramadan söndürüldü. Olayda ölen ya da yaralanan olmazken daire kullanılamaz hale geldi. 1 Eylül 2023 Cuma günü altın fiyatları gram altın 1670 liradan, çeyrek altın 2748 liradan, Cumhuriyet altını 11.086 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7966'dan, dolar 26.71'den, euro 28.97'den, petrol 87.81'den ve bono 21.55'ten işlem gördü. 2 Eylül 2023 Cumartesi günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir ve Karşıyaka 33 derece, Bornova ve Buca 32 derece, Karabağlar 34 derece, Çeşme, Foça ve Dikili 32 derece, Urla 31 derece, Selçuk 30 derece, Çiğli 30 derece, Aliağa 34 derece, Ödemiş ve Menemen 31 derece, Torbalı 33 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.